Zombie Apocalypse.
3, 4 veya. Tamam kardeş, bak göreceğiz. Paraşüt açıldığı an, paraşüt açıldığı an sana söyleyeceğim. 7 ekip bak. Volkan büyük konuştu. Benim gibi konuştu. Ben 6 ekip diyorum. Bak şuradan sadece gördüklerimi söyleyeyim. 1, şurada Duman var. Arkada One Man Squad var. Tepemde 2 var. Sağımda 1'i görebiliyorum. Daha devamını göremiyorum. Neyse aşağı indiğimiz zaman çözülür olay. Hemen seriden bakacağım. Kardeş 1, 2, 3, 4. Tepemde 5. Bakayım. Daha göremedim bak. Bu benim göremediğim. 3 veya 4 dedin. Ben 6 dedim. 7 dedim. Kazanan olmadı. 5 saydık çünkü. Lan takıldım. Aferin Samet. Kardeş bitir onu. Bitir onu kardeş. Adam burada. Kardeş gördüm de hiç uyanık değilsin ama ya. Biraz uyanık olmanı tercih eder. Aa, bir kişi daha geliyor. Geldi. Bekle. Çıktım ona. Aa, mermim bitti. Kardeş sende ne var? M16. Melih alabilirsin M16'yı. M16'yı al kardeş. İçerilere doğru akıllıca gireceğiz. Birbirlerini yiyor millet. Yemeyin abi. Yemeyin. Gelmek üzereyiz. Gel kardeş, gel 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 gel. Oo, üstümüz de var. Atladı. Oğlum nereye atlıyorsunuz lan? Dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Sol sende, sağ bende. Hadi abi, birkaçınız daha atlayın. Evet. Aa, sağdan yer miyim acaba bilemiyorum. Kardeş adam buraya pustu.
Aşağı atla.
Aa, kaçtı. Hadi be. Gel abi gel, önüne çıkalım gel. Hadi. Aa, kaçıyor, hala kaçıyor. Hadi be.
Aa, seride kalmış ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kardeş sağ üstte dikkat et. Sağ üstte dikkat et, geç. Geç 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 geç. Hiç bekleme yapma. Aa, adam gördüm. Adam önümde lan. Melih benle gel.
Gel abi. Aa, arka mı? Ne oluyor lan? Ha, üçlü.
Üçlü ölü de orada.
Üçlü sıkmadı ama bana, biliyor musun?
Enemies ahead!
O kaçan var diye vurdu.
Tamam, onu basıyor mu? Ne yapıyor lan orada? Biraz daha yaklaş. Aa, gördüm. Bir dakika. Yer değiştiriyorum kardeş. Aa, biri buggy'e bindi. Samet dikkat et, düşme. Aa, önümde adamlar var. Samet.
Gel.
Tamam, öldü. Oha, adamların önüne gelmişim. Tamam.
Bomba yok mu ya?
Yok. Fazla gösterme. O adam nasıl sıkıyor lan?
Abi ben duvar arkasındayım, bana nasıl sıktı ben de anlamadım.
Kardeş bir tur daha yer değiştiriyorum. İfşalandık. Çok değişik sıkıyordu biliyor musun? Geçtim kardeş. Hop. Beni görmedin. Aa, ses mi var? Abi kelebeğe bak ya. Tatlı kelebek seni.
Öldü mü üçlüdeki?
Yok. Bir tane daha duruyor. Sadece kelebeklik yapıyordu. Şımarıklık yapıyordu. Of. Kardeş bassan orayı ya. Önümüzde. Solda.
Soyut.
Kardeşim kendinize iyi bakın ha. Aa. Oğlum bu hala yaşıyor ha. Dikkat et. Melih.
Arkadaşı
Bana fake attı içeride. Botçuk. Yargıya ha. Gidelim abi gel.
Scarlight saldım.
Bir ekstra ses daha aldım ama.
Scarlight saldım abi, duyuyor musun?
Dur dur, adam var dur. Kardeş botçuk musun? Bakayım. O ne öyle? Basılıyorum. Basıldım. Aa, bir tane daha. Aa, bu ne?
Gerçek var gerçek.
Gerçek mi var? Geliyorum kardeş.
Önümde cana bak.
Geliyorum oraya.
Nereden sıkıyor abim sana? Görebiliyor musun?
Peki mavi.
Excellent work.
Hangi mavi?
Enemies ahead.
Onun arka penceresinden mi sıkıyor?
Hayır hayır, kapıyı açtı yüzüme.
Şu ev mi ya?
Enemies ahead.
Karşımız.
Şu birden.
Enemies ahead.
Abi yer değiştirebilir ya. Bekle bir saniye. Onu biraz böyle sollayayım.
Yakın olmamız lazım ya.
Ha, düşmemeye çalışacağım da.
Bir yan eve geçiyorum ben. Düşme.
Of. Kardeş beni bekle, basmıyor. Cam basacak. Abi çok kötü ateş ettim ya. Beni bitirebilir mi buradan? Bilemiyorum ki. Melih gelsene. Aa, bomba gelirse gene bittik bu arada. Aa, basıyor, bekle, acele etme. Acele etme, acele etme, acele etme bak, bırakma. Çok iyi, tut abi hemen, tut tut tut, süpersin. Bir arkaya bak bakalım. Kardeş buraya da yürüyerek gitmek var ya. Hiç ses var. Duydum abi, o önce sesi duydum. Biri zıpladı gibime geldi. Sen alsana. Drop'u al abi.
Hayır hayır. Bekleyelim.
Acaba sen mi zıpladın?
Yok, kasıyor bayağı çünkü.
Allah Allah. Kardeş duydum ya. Duyduğuma var ya yemin edebilirim ya. Abi gidelim gel.
Aa Toros abi 4 kişi.
Aa gördüm gördüm.
Eve gel eve gel eve gel eve gel.
Oo gir gir gir. Aa, tararlarsa bittim. Ateş etsene, buraya gelsinler. Ateş et. Ben girdim sayılır eve.
Dur dur, birini bayım ben kar 98'e.
Oğlum ateş et ya. Gelsinler giderler şimdi. Şöyle biz buradayız kardeş.
Headshot yedi abi bir tanesi.
Tamam, bir baygın. Tamam, bravo.
İki baygın. Tekerini alsana.
Tamam.
Abi
<clears throat> Red zone'a dikkat.
Tamam dur dur dur.
Abi neredeler?
Aa onu çok alıyor.
Aa bunları açılsak oynayabilir miyiz ya? Samet. Aa buggy. Aa dur, duracak duracak. Durmadı. Gel abi benle, gel abi. Bunları burada kıstırmazsak hiçbir yerde kıstıramayız bu arada. Bir baygın daha.
Nerede baygın? Üst mü sağ sol mu?
Oğlum çatışıyorum, nasıl info atayım ya?
Enemies ahead.
Bizi bitirdi.
Biden body shot yedi.
Tamam o biter abi, o biter. Bak bura...
Ağaçta da var.
Hangi ağaç?
Biden mı var orada?
Enemies ahead.
Aa.
Abi bir canı var ya.
Enemies ahead.
Tamam baygın. Baygın kardeş. Abi bu ne ya, bayılan bayılana? Kaç ekip var oğlum burada? Sonuncusu nerede bilmiyorum. Şunun içinde bayılttım.
Enemies ahead.
Tutuyor olabilir onu. Of, Melih bomba ne güzel.
Oha. Hadi. Aa bu geldi.
Nereden yedin?
Bu nereden çıktı?
Enemies ahead.
Oğlum göremiyorum lan.
Enemies ahead.
Ne diyorsun sen ya?
Oğlum göremiyorum lan. Of. İlk bayılttığımız adam biliyor musun bu?
Ya şey gibi. Ne alaka zaten?
Geldiler, dur. Oh! Kardeşim. Ne yapıyorsun? Bak beni burada tek başıma buldun. Tek başıma buldu, hemen çöküyor bana, gördün mü? Saçmalık ya. Aa bak bak orada gördüm. Gördüm. Hiç görmedim kardeşim seni. Görmemiş süsü veriyorum. Bak hiç sıkmıyordu, anladın mı? Hiç sıkmıyor. O da çekti bu arada. Hadi bakalım. Savaşalım.
Üçüncü şahıs burada. Adam
Kardeş o mermin bitecek yani, onu hesaplıyoruz biz ya. Yani bitmeyen mermi daha yapmadılar. O yüzden yavaş ateş et.
bu ölümü hak etti.
Bu ölümü hak etmişim bu arada. Bak Melih Bey öyle diyor. Nerede bizim? <clears throat> Kilise mi?
Öyle. Aynen. Boost'unu fullersen istiyorsan.
Dur bakalım, önce bir göreyim adamı. Önce bir göreyim kardeş şöyle. Benim arabam şurada. Aa, smoke'um yok. Neyse boost'umu bir fullleyeyim.
Gördün.
Yok görmedim. Nerede?
Tam E'de bak kıpırdıyor, görüyor musun?
Ev mi?
Hayır hayır, kilisenin E yönünde.
Kilisenin E yönü.
He, tam oradan.
M21.
Oğlum oradaki leş sandığı değil mi?
Hayır adam adam.
O adam mı?
Kırmızı kaskı var. He he. Bak kıpırdıyor. Deneme abi, M24'ü var.
Tamam. Tamam. Nasıl deneme ya? Beni şuradan şöyle göremez ki. Bak bu kadar basit ya.
Helal.
Ben onu leş sandığı zannettim. Öyle kabala sıktım, anladın mı?
Adam o adam.
Neyse güzeldi ya. Az leş ama olsun kardeş. Güzel oyundu. Winledik. Elimize sağlık. Bakalım var mı? İlla ki vardır. Kardeş burası bizim. Buraya hiç yanaşma bile. Silahı da gördüm. Hala havada mısın? Gerek yok. Mermi harcamaya. Hiç <laughs> gerek yok. Duruyor. Ha gördüm. Tamam şunun lootuna bakacağım. School'da bana bakacak Samet.
Baksın.
Of School'da var ya kıyamet kopuyor ya. School'a gitmeliydik. Bu adam burada birini vurdu. Keşke lootunu bulabilsem.
La var mı fazladan?
Bir çocuk var kardeşim ya. Yok kardeş, Scar var sadece. Şu an M762 oldu. Fazla mermisi yok ama 48 mermisi var. Ben School'u oynuyorum.
Rozo'a dön.
Arkadaşlar çıkın dışarı. Biz geldik. Ha, duydum adamları. Acaba bana bakarlar mı? Bot zannederler mi? Evet.
Çatıda.
Hadi beni bir bot zannet. Bir bak şöyle bir sabit kal ha. Bir baygın yapmam lazım. Şuraya gideceksin. Tamam kardeş. Bitirme bitirme. Samet'im bitirme Samet'im.
Son mermi kafaya gitti ha.
Tamam. Kardeş atlayın. Bekletmeyin bizi. Bak arkadaşınızı infaz ettik. İnfaz kurulu tarafından infazına karar verildi. Melih adam görürsen söyle, bir adet bombam var, can yakarım abi. Söyleyeyim sana.
Arkadan ses aldım sanki ya.
Aynen aynen çocuğum var arkadaşlar. Bak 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 bak.
Enemies ahead!
Bizi öldürecek bak.
Şans.
Aa mermi. Atladı.
Yani birine çok vurdum.
Kardeş sen de öl.
Diğerlerini hiç göremedim. Bir kişi siyah pompalı var.
Tamam, dikkat et.
Ses dinlemem lazım.
Kardeş göster bana kendini. Nerede pusuyorsun?
Bence bu burada değilse aşağıdaki eve kaçtı. Bayağı hasarladım.
Adam topuk abi. Burada burada. Kardeş bak, bize ateş etme. Bize ateş etme. Canını yakarız.
Kara geçtim M4 bıraktım.
Tamam kardeş. Hadi Melih, bir araba bulup gitme zamanı. Aa geldiler.
Abi sen de
Dur kardeş. Ona bir uçan AVM'm yok mu? Yokmuş. Bir daha. Tamam varmış. Kardeş ne getirdin bize? Allah'ına kurban senin be. <clears throat> Bunun kankitoları da gelebilir. Melih dikkat et. Şöyle bir
7.62 salabilirim 100 tane. M4'e geçtim de.
sal kardeş o zaman.
Kasıyor kasıyor kasıyor, gel gel gel.
Sağ solu kes. Ha geliyor. Geliyor. Bak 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 şimdi bak bak. Hop. Allah'ına kurban. Ben de.
Yani yok abi ben
Ya kardeş sana bir şey söyleyeyim mi? Şu AVM'yi bir türlü atamadım ya. Vallahi bir türlü atamadım ya. Ama efsane olmaz mıydı?
abi genelde şuna body shot vurdum ben zaten M24'le.
Enemies ahead!
Ya ben skopsuz atayım dedim. Skopla atmış olsam vururdum. Bak ya şansıma mermim bitiyor.
Daha hiç bitirmiyor bu ya.
Kardeş bir kuyum yok mu ona ya? Yok, olmayacak. Kardeş AVM mermileri gidiyor.
Yok galiba.
Aa bak kavra geçti ya. Botçuk bizi bitirdin botçuk.
Burada kurtulasın ya.
Ya dur ya. Sen de var ya. Hah. Yaptık kardeşim. 4 mermimiz gitti ama mutlu son.
Aa motor geldi la. İki kişi la.
O bana geliyor. Melih dur. Bensiz pikleme. Bensiz pikleme, bekle. Adamlar bana açık gösterebilirler. Sıksana bir. Sıksana bir. Beni duymasın.
Tamam.
Geldim artık.
Ya gene yetişemedim. Kardeş hiç kill de salmıyorsun ha. O adam mı lan o? Ha adam. Ha. Kardeş nereye gidiyorsun ya? Yolculuk nereye? Bir anda baygın yaparsak sniperlarla.
Vallahi enerji basıyorum ben. Beklesene bir dakika.
Bas kardeş bas. Senin enerjinde benim işim yok da bu adamlar bizi basarsa aa tepeye çıkıyorlar. Uf.
Body shot yedi. Hadi be.
Abi oynayabilirler. Acele etme. Oynayabilirler.
Oraya basmak da suç abi ya.
Kardeş. Hadi.
Bak hele benim kaskım yok. Düşersen kötü şeyler olabilir.
Bir baygın. Bir baygın. Şu ağaçta bir baygın Melih.
Enemies ahead!
Hadi. Yemen lazımdı. Ben biraz açılıyorum. Belki o ağacı görürüm diye.
Tamam düşmüyor. Düşmeyi hayır.
Tamam, bir body shot yedi.
Aa gel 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 gel.
Al beni abi. Al beni al. O ağacın arkasındaki tepeye vur, tamam mı? Onlar orada birbirlerini kaldırıyor olacaklar. Bak biri şurada zaten, gördüm.
Ağacın arka tepe.
Enemies ahead!
Şu sol tepeye çık abi.
Enemies ahead!
Ha, öyle yapalım. Evet. Kasma.
Ha burada.
Sen de
Kardeşim kendinize iyi bakın. Bu M762 şakası olmaz. Bana bir suda bir fullleyeyim. Üf. İki ekip mi var lan orada?
tepesine alacağım ya, öyle yapalım.
Bence burada da durabilirsin. Yavaş yavaş sinsi, sinsi taktiklerimizle girebiliriz adamlara. Sinsi taktik modon. Geliyoruz kardeş. İz ve ses vermeden. Bakalım bizi kimler karşılayacak. Ha, adamı gördüm. Bir baygın. İki baygın. <laughs> Leblebiler. <laughs> Şurada iki baygın.
Enemies ahead!
Abi hiç gülesim yoktu ya. Şuraya bir bomba. Diğeri nerede kardeş? Aha. Ölümsüz. Oğlum ben burada bayıl... Ha gördüm. Kardeş. AVM'n var mı? Yok. İş görmezsin. Sevmedim seni.
Oo M4'ü bıraktım yanlış.
Diğer arkadaş nerede? Bir arkadaş daha olması lazım Samet burada.
Onu nereden baydığını ben göremedim.
Aynı yerde baydım. Kardeş bu kadar hızlı topuk yapamazsın bu arada. Vallahi bu kadar hızlı topuk yapılmaz.
Gelsene eve filan pus. Kilin de geldi.
Ha kill geldi abi. Gidelim abi gel. Aa adam atladı lan, gördüm.
Çabuk at, çabuk git, çabuk buggy'ye binip gidebilir. Şurada adam.
Enemies ahead!
Ne yaptı? Aa, evin içinde. Dur da vuralım şunu ya. Melih yanlış bir bomba attım ama girdi. Adam aşağı atlayabilir, dikkat et. Arkaya da atlamış olabilir. Dikkat dikkat. Oha nereye gitti? Baksana.
Bomba salim.
Yok gerek yok ya. Vururuz şimdi. Gel abi girelim. Çok çok birimizi düşürür gel.
Önden ben gireyim, beklesene be.
Tamam.
Bekle. Şey yapacağım ben. Gel. Abi sen
<laughs> Abi gördün mü tipi ya? Dur dur dur. Kardeş bir AVM'ye düşer misin? Aa düşmedi.
nerede? Bagin içinde be.
Aa, lan şaka gibi ya. Cam basıyor.
Alan kapat.
Oha oğlum alan nasıl vuruyor? Melih bin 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 bin. Bunlar alana gitti abi. Bunlar alana gitti bu arada. Abi bak bu alanda bu kadar cam vuruyor. Adama AVM atıyorum, tamam mı? Adam düşmüyor ya. Saçmalık değil mi? Aa belki vururum lan şuradan şansa. Şöyle bir şansımı deneyeyim. Yok.
Ne işleri var bu zamana kadar orada? Araç da var orada.
Aa gitti adam.
Loot.
Ya psikopatlık ya. Ya Murat'a kill vermeyeyim de. Abi o da alana düştü. Murat'a kill vermeyeyim. Gerekirse alana ölüm kafası bu. Şu baygını bulabilir miyim acaba?
Bitti bitti, hepsi bitti.
Vallahi. Sür abi sür. Sür götür. 4 kişi kaldı. Abi oyunun ilk atladığımız yerde çevreyi bitirdikten sonra oyun sonuna kadar adam arıyoruz. Bulduğumuz bu.
Dur bakalım.
Drop dolu olabilir, dikkat et. Kardeş sen bir bayıl, yokuş aşağı sıkamam. Dikkat et.
Bitir onu, bitir.
Dur ya. Dur da oynayalım burada.
Tamam.
AVM'm var. Kardeş alayına diz. Alayına diz bu saatten sonra.
Burada değilsin. Dikkat et, bir tane yakın var ha. Bak yakın hala engebede.
Adam şeyde bizim evde balkonda kafasını gösteriyor.
Enemies ahead!
Damında bak gösteriyor. Çok iyi.
Of, adam bitiriyordu. Başkası o mu bir sıktı bana acaba lan?
Aynen bir de kurtarıyor arkadaşını ya.
Enemies ahead!
Altta arkadaşını alsın.
Tamam.
Son iki kişi. Lan bir loot çökekti mi?
Son 3 kişi oğlum.
Bomba alsana.
Senin matematik hocan kimdi acaba kardeş?
Dur dur, yanlış saydım. Baygını düşünmedim.
Tamam, sıkıntı yok. Kardeş farklı oyna. Farklı oyna. Aa, bombam yok. Bir de yakın olabilir mi acaba ya?
Bomba sala çok açıktan gidiyor, dikkat et.
Ya kardeş boş ver açığı maçı ya. Gel.
Bomba salar. Bekle bekle. Abi.
Aa, alan dışıyız. Atlayacaklar. Oğlum. Ne yaşıyor?
Canı bir oyna, canı bir git oyna, git oyna, git oyna, canı bir.
Yok yok, gerek yok. Gerek yok, bu bize oynasın. Kardeş. Dur oynayayım hadi ya.
Üstümüzde son bir kişi abi, tam şurada orada.
Kit basıyor. Kardeş bir AVM'm yok mu sana? Abi 2 tane AVM yedi ya. Öyle öldü ya. Ben anlamıyorum AVM'nin.